Selam sevgili astroloji severler. Pluto yirmi bir Kasım'da Kova burcuna geçecek. Peki aslanlara neler getiriyor? Siz aslanlara şunu getirecek. İlişki gündemi getirecek. Son on senedir fiziksel ve bedensel sağlığınızla alakalı çok sınandınız. Çalışan aslanlar iş hayatının yoğunluğuyla çok sınandı. Şimdi onlar geride kalıyor. En önemli gündemlerinizden bir tanesini de şimdi artık ilişkileriniz oluşturacak. Yolunda gitmeyen ilişkiyi bitirmek isteyebilirsiniz. Tamamen bitirmek isteyebilirsiniz. Ya da problemleri çözüp e, daha düzgün iletişimler tesis edebilirsiniz. Ee, özgül haritanıza göre değişir. Kiminiz boşanır, kiminiz evlenir, kiminiz hali hazırdaki ilişkiyi artık yürümüyor diye bitirir, kiminiz de problemleri çözer, daha güzel bir seviyeye ulaştırır ilişkisini. yirmi bir Kasım'dan itibaren e, gündeminizde ilişkileriniz olacak aslanlar. Başaklar, son on senedir hep evlatların gündemiyle uğraştınız. Evlatların sağlıkları, evlatların kariyerleri, evlatların özel hayatları. Artık bundan sonra kendi günlük rutininize bakma zamanı geldi. yirmi bir Kasım'dan itibaren e, günlük hayatınızda trafik yoğunlaşıyor. İş arayanlar iş bulabilirler. E, bunun dışında evden de yapabileceğiniz bir iş söz konusu olabilir. Artık biraz da kendi günlük rutininize döneceğiniz süreçler başlıyor sizler için. Başaklar. Teraziler, son on senedir anne babanızla alakalı inisiyatif almış olanlarınız olabilir. Ya da e, ev kurmaya, yaşadığı yeri, aidiyet duygusunu tatmak istediği yeri inşa etmeye çalışan insanlar olmuş olabilir içlerinizde. Hayalindeki eve kavuşmuş olanlar olabilir, olmayanlar olabilir. Fakat artık o süreç tamamlandı, dönüşüm bitti. Artık gündeminiz evinizden çok evlatlarınıza yoğunlaşacak varsa. Evlatları süreçlerini inşa etmekle alakalı gündemleriniz olacak. Evlatları olan yoksa içinizde. Ee, bebek projeleriniz vardır. Evlat sahibi olmak isteyeniniz vardır. Bu süreçte evlat sahibi olmak isteyenlerin dönüşümleri başlıyor. Ee, evlat sahibim, evlat sahibi değilim, evlat sahibi de olmak istemiyorum diyenleriniz varsa. Yeni projeleriniz de mi yok? Yeni hayalleriniz de mi yok? Bunlarla alakalı bir e, dönüşüm sürecine gireceksiniz. Ayakları yere basan projelerinizi somutlaştıracağınız süreçler başlayacak sevgili teraziler. Akrepler, akrepler e, son on senedir Varsa kardeşleriniz, yoksa kuzenleriniz, yakın çevreniz, hatta komşularınız. Bunlarla alakalı çok sınandığınız bir süreçten geçtiniz son on yıldır. Ee, kiminiz ilişkilerinizi daha da kuvvetlendirdi. Kiminiz inceldiği yerden kopsun artık dedi ve artık iletişimi, irtibatı kesti. Şimdi artık o süreç, o dönüşüm bitti. Artık sizin gündeminizi e, anne babalarınız oluşturacak. Anne babalarınızla alakalı inisiyatif gerektiren süreçler, sabır gerektiren süreçler söz konusu olabilir. Bununla beraber e, aidiyet duygunuzun gelişeceği, e, yuvam diyeceğiniz evinizi, çatınızı da kurmak için niyetlenebilirsiniz bu süreçte. E, hayalinizdeki eve de kavuşabileceğiniz bir süreçte olabilir. Ona da işaret ediyor olabilir. O da olasılıkların arasında. Hepimize şans getirmesini diliyorum. Sevgiler.